Nereden nereye?
Türkiye seçim atmosferine bir yığın ekonomik sorunla girmiştir. Buna rağmen A K P iktidarı halkı aldatmaya devam etmektedir. Gazetelere çarşaf çarşaf ekonomi ilanları veren A K P, güneşi balçıkla sıvamaktadır. Halbuki resmi kurumların verileri hükümeti yalanlamaktadır. Gerçekte A K P iktidarının sekiz yıllık ekonomi faturası ağırdır. Artık bir avuç zengin daha zengin, fakir daha fakirdir. Gelin A K P iktidarının sekiz yıllık ekonomi bilançosunu birlikte çıkaralım. iki bin iki yılında on iki kilogramlık tüp on yedi lira otuz kuruş iken iki bin onda on iki kilogramlık tüp elli dokuz lira beş kuruşa ulaşmıştır.
Nereden nereye?
Ekmek iki bin ikide yirmi beş kuruşken iki bin onda altmış kuruşa çıkmıştır.
Nereden nereye?
Benzinin litre fiyatı iki bin ikide bir lira kırk sekiz kuruşken iki bin onda üç lira altmış sekiz kuruşa çıkmıştır.
Nereden nereye?
İşsizlik oranı iki bin ikide yüzde on nokta iki iken iki bin onda on dört nokta beşe yükselmiştir.
Nereden nereye?
Mazotun litre fiyatı iki bin ikide bir lira yirmi iki kuruş iken iki bin onda üç lira beş kuruşa ulaşmıştır.
Nereden nereye?
İthalat iki bin iki yılında elli bir nokta beş milyar dolar iken iki bin on yılında yüz seksen beş nokta beş milyar dolar olmuştur.
Nereden nereye?
Dış ticaret açığı iki bin iki yılında on beş nokta beş milyar dolarken iki bin on yılında yetmiş bir nokta altı milyar dolar olmuştur.
Nereden nereye?
Dışarıdan alınan her yüz liralık mal ve hizmet karşılığında iki bin ikide yetmiş liralık satış yapılırken iki bin onda sadece altmış bir liralık ihracat gerçekleştirilebilmiştir.
Nereden nereye?
İç borç iki bin iki yılında yüz kırk dokuz nokta dokuz milyar lira iken iki bin on yılında üç yüz elli iki nokta sekiz milyar liraya çıkmıştır.
Nereden nereye?
Dış borç iki bin iki yılında yüz otuz nokta bir milyar dolarken iki bin on yılında iki yüz seksen iki nokta üç milyar dolara fırlamıştır.
Nereden nereye?
İç ve dış borç toplamı iki bin iki yılında iki yüz yirmi bir nokta iki milyar dolar iken iki bin on yılında beş yüz on nokta beş milyar dolara yükselmiştir.
Nereden nereye?
Kişi başına düşen toplam borç yükü iki bin iki yılında üç bin dört yüz yetmiş dolar iken iki bin on yılında yedi bin yüz kırk üç dolara çıkmıştır.
Nereden nereye?
Sanayide kullanılan elektriğin kilowatt saati iki bin iki yılında on bir lira otuz dört kuruş iken iki bin on yılında on yedi lira yetmiş bir kuruş olmuştur.
Nereden nereye?
Yalancının mumu yatsıya, A K P hükümetinin ampulü Haziran'a kadar yanar.